Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere F D altı araca multimedya tanıtacağız.
Merhabalar. Aracımız iki bin on bir model Honda Civic F D altı kasa. E, multimedya tanıtımı yapacağım. Cihazımız iki on altı Android, araca tamamen uyumlu, on inç. Araçta kesme, biçme, delme yoktur. Kendi modülüyle direkt montaj yapılıyor. Ee, cihazı şu şekilde anlatayım. Radyo,
Oluyor böyle, dikkat etmek lazım.
direksiyon kumandamız aktiftir.
Yolda yürümesini bilmeyen
Müzikler, navigasyon, e, araç telefonu. Telefonunuzu da eşleştirdiğinizde telefondaki müzikler ve araç telefonu olarak kullanabilirsiniz. Android marketimiz mevcut. Tüm video formatlarını destekler. Bu şekilde. Normal internet, radyomuz dedik. Ee, haritalar, Yandex, Google Play, YouTube'umuz aktiftir. Cihazımız oldukça stabil ve hızlıdır. Örneğin.
Araçta kesinlikle kesme biçme yoktur. Birebir araca uyumludur. Kendi orijinal joystick aktiftir. Bu şekilde.
Bu şekilde çalışır. Ana sayfa. Görsel oldukça güzeldir. Şu şekilde sonradan yüklediğimiz bir uygulama var. Canlı I P T V. Yayınlar istediğiniz gibi izleyebiliyorsunuz. Normal T V yayınları. Geri kameramız aktif. Araç sahibine hayırlı olsun.